Damlaya damlaya göl olur. Bu deyimi İngilizce'de nasıl söylersiniz? Hazırsanız birlikte bakalım. A storm in a teacup. Abartılmış küçük bir sorun demek. Yani burada aslında neyden bahsediyor? Bir küçük bir çay fincanından ve fırtınadan bahsediyor baktığımızda. Ama aslında anlamı abartılmış küçük bir sorun. Yani Don't worry, it's a just a storm in a teacup. Endişelenme, bu sadece bir bardak suda fırtına. Kafana takma anlamında söylüyor. All set. Her şey hazır. Are you all set for the trip? Seyahat için tamamen hazır mısın? All set. Her şey hazır. A Everywhere a doesn't. Her yerde var. Çok sıradan. These cheap headphones are a dime a dozen. Bu ucuz kulaklıklar her yerde var. Çok sıradan. A dime a dozen. Apple of oh my eye. Göz bebeğim. Yani çok sevilen kişi anlamında. My daughter is the apple of oh my eye. Kızım gözümün nuru. Göz bebeğim. Ama baktığımızda nasıl söylüyorlar? Apple of oh my eye şeklinde söylüyorlar. by heart ezbere anlamına gelir by heart I learned the whole speech by heart tüm konuşmayı ezberledim by heart back to the drawing board baştan başlamak the plan failed plan işe yaramadı so it's back to the drawing board en başa dönüyoruz. Baştan başlıyoruz diyor. Şimdi have a sweet tooth deyimimizle devam edelim. Yani tatlı düşkünü olmak. Baktığımızda yine cümlede ne geçiyor? Bakın tooth, diş ifadesi geçiyor. Anlama baktığımızda tatlı düşkünü olmak. I can't resist dessert. I really have a sweet tooth. Tatlıya karşı koyamıyorum. Tam bir tatlı düşkünüyüm. barking up the wrong tree Yanlış kişiyi suçlamak ya da yanlış sorunu suçlamak If you think I broke the vase Eğer vazoyu benim kırdığımı düşünüyorsan you are barking up the wrong tree Yanlış kişiyi suçluyorsun. Cry wolf Yalancı çobanlık yapmak ya da boş yere alarm vermek He cried wolf so many times. O kadar çok diyor sahte alarm verdi ki. Yalancı çobanlık yaptı ki no one believed him when it was real. Gerçek olduğuna kimse inanmadı diyor. Baktığımızda cry ağlamak, wolf kurt ama anlamı yalancı çobanlık yapmak. Beat around the bush. Lafı dolandırmak. Stop beating around the bush and tell me the truth. Lafı dolandırmayı bırak ve gerçeği söyle. Beat around the bush. Lafı dolandırmak. Throw someone under the bus. Birini zor durumda bırakmak. Yani kendi çıkarı için. Bakın burada otobüsten bahsediyor. Throw'dan atmaktan bahsediyor. Ama asıl bahsettiği şey birini zor durumda bırakmak. He threw his teammate under the bus to save himself. Kendini kurtarmak için takım arkadaşını suçladı. Takım arkadaşını zor durumda bıraktı. Big deal. Abartılacak bir şey. Genelde alay anlamında söylenir. Yani you forgot your pen? Big deal. Kalemini mi unuttun? Ne büyük mesele. Big deal. Break even. Ne kar ne zarar etmek. We didn't make a profit. Kar etmedik. But at least we broke even. Ama en azından zarar etmedik. Break even. Walk on eggshells. Bakın Yine cümlede aslında şunu söylüyor. Yani yumurta kırıklarının üstünde yürümek diyor. Cümleye birebir çevirdiğinizde. Ama aslında bu bir deyim ve anlamı çok dikkatli davranmak, zorunda olmak. I always walk on eggshells around her. She gets upset easily. Onun yanında hep diken üstündeyim. Çabuk sinirleniyor. Yani çok dikkatli olmak, diken üstünde olmak. Walk on eggshells. By the book. Kurallara uygun şekilde. He does everything by the book. Her şeyi kurallara uygun yapar. By the book. Let sleeping dogs lie. Uyuyan yılanı uyandırmak. Don't break that up again. Let sleeping dogs lie. Bunu tekrar açma. Eski defterleri karıştırma. Uyuyan yılanı uyandırma anlamında söylüyor. Call it a night. Günü bitirmek, paydos etmek. I'm tired. Let's call it a night. Yorgunum. Hadi bu geceyi bitirelim. Paydos edelim. Call it a night. Break the bank. Çok pahalıya mal olmak. That car will break the bank. O araba bütçeyi aşar, pahalıya mal olur. Break the bank. Have bigger fish to fry. Daha önemli işleri olmak. I can't worry about that now. Şimdi onunla uğraşamam. I have got bigger fish to fry. Daha önemli işlerim var. Have bigger fish To fry. Put your money where your mouth is. Lafla değil, icraatla göster. If you really believe in it, gerçekten inanıyorsan, put your money where your mouth is. Lafla değil, icraatla göster diyor. Be snout under. İşe boğulmuş olmak. I'm snowed under with work this week. Bu hafta iş yüküne gömüldüm, işe boğuldum. Be snowed under. Run a tight ship. Disiplinli ve sıkı yönetmek. The manager runs a tight ship. Nothing gets past her. Yönetici çok disiplinlidir, hiçbir şey gözünden kaçmaz. Run a tight ship. cut to the chase. Sadede gelmek. Let's cut to the chase. What do you want? Lafı uzatma. Sadede gel. Ne istiyorsun? Onu söyle. Cut to the chase. Down to earth. Alçak gönüllü, gerçekçi. Despite his fame, ünlü olmasına rağmen, he is very down to earth. Çok mütevazi, çok alçak gönüllü down to earth be full of hot air boş konuşmak don't listen to him he is full of hot air onu dinleme tamamen boş konuşuyor drop the ball hata yapmak bir şeyi batırmak baktığınızda topu düşürmek gibi görünüyor ama hata yapmak batırmak i dropped the ball on that project projede hata yaptım. Birds of a feather flock together. Üzüm üzüme baka baka kararır. They are always together. Birds of a feather flock together. Hep birlikteler. Üzüm üzüme baka baka kararır. Birds of a feather flock together. Easier said than done. Söylemesi kolay. Quitting sugar is easier said than done. Şekeri bırakmak söylemesi kolay, yapması zor. Count your chickens before they hatch. Dereyi görmeden paçaları sıvamak. Don't count your chickens before they hatch. Dereyi görmeden paçaları sıvamak. Every cloud has a silver lining. Her işte bir hayır vardır. She lost her job, but every cloud has a silver lining. İşini kaybetti ama her işte bir hayır vardır. Every cloud has a silver lining. Kill two birds with one stone. Bir taşla iki kuş vurmak. I visited grandma and did my shopping. Two birds with one stone. Büyükannemi ziyaret ettim ve alışveriş yaptım. İki işi bir arada hallettim. Bir taşla iki kuş. There is no place like home. Ev gibisi yok. I had fun but there is no place like home. Eğlenceliydi ama ev gibisi yok. No man is an island. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Ask for help, no man is an island. Yardım iste, insan sosyal bir varlıktır. Yani yardım iste, komşu komşunun külüne muhtaçtır. Feel blue. Keyifsiz hissetmek, üzgün hissetmek. I have been feeling blue lately. Son zamanlarda kendimi üzgün hissediyorum. Feel blue. Throw shade. Taş atmak, laf sokmak. Yani she didn't mention my name. Adımı söylemedi. But I knew she was throwing shade at me. Ama bana laf soktuğunu biliyordum. Evet, şimdi videonun başında söylediğimiz damlaya damlaya göl olur. Little by little the bird builds its nest. Damlaya damlaya göl olur. She is saving slowly. Yavaşça birikim yapıyor diyor. Little by little the bird builds its nest. Damlaya damlaya göl olur. Bakın burada da kuşların yuvalarını inşa etmesinden bahsediyor. Yavaş yavaş kuşların yuvalarını inşa etmesi. Kelimeleriyle söylüyor. Damlaya damlaya göl olur. Asıl anlamı. Fish out of water. Ortama yabancı hissetmek, ortama uyumsuz hissetmek. I felt like a fish out of water at that party. O partide kendimi çok yabancı hissettim. Hani bizde de diyoruz ya sudan çıkmış balığa döndüm. Aslında tam olarak onun İngilizcesi bu. Fish out of water. In one ear and out of the other bir kulaktan girip öbür kulaktan çıkmak. Everything I say goes in one ear and out the other. Söylediklerimin hepsi bir kulağından girip diğerinden çıkıyor. Spill the beans. Boş boğazlık etmek. Bizdeki baklayı ağzından çıkarmak gibi. Hadi çıkar ağzından baklayı diyoruz ya o aslında. Come on, spill the beans. What happened? Hadi anlat, ne oldu? Get a move on. Acele etmek. We are late. Get a move on. Geç kaldık. Hadi acele et. Get a move on. Drag your feet. Ayağını sürmek, oyalanmak yani. Stop dragging your feet and finish your homework. Ayaklarını sürmeyi bırak, oyalanmayı bırak ve ödevini bitir. Get cold feet. Son anda korkup vazgeçme. I was about to go on stage. Sahneye çıkmak üzereydim. But I suddenly got cold feet. Ama birdenbire korkuya kapıldım ve vazgeçtim anlamında söylüyor. Give it a shot. Bir dene. Şansını dene. Bir şans ver. I have never tried sushi, but I'll give it a shot. Daha önce denemedim ama bir şans vereceğim, bir deneyeceğim. Give it a shot. Shoot the breeze. Çene çalmak We sat on the porch and shot the breeze all evening. Tüm akşam verandada oturup lafladık, çene çaldık. Shoot the breeze. Give someone the cold shoulder. Birine soğuk davranmak Why are you giving me the cold shoulder? Neden bana soğuk davranıyorsun? Assure thing Çantada keklik. Çok kolay, basit. With her skills, that job is a sure thing. O yetenekle o iş garanti. O iş çantada keklik. Go Dutch. Hesabı paylaşmak. Let's go Dutch on dinner tonight. Bu akşam yemeği kişi başı ödeyelim. Yani Alman usulü anlamında aslında. bizde de de e, söylüyoruz ya bunu Alman usulü yapalım gibi. Yani go Dutch Alman usulü hesabı paylaşmak. Dig your heels in. Ayak diremek, inat etmek. She dug her heels in and refused to apologize. İnat etti ve özür dilemedi. Go with the flow. Akışına bırakmak. I don't have a plan. I'll just go with the flow. Bir planım yok. Sadece akışına bırakacağım. Cross the line. Çizgiyi aşmak. He really crossed the line with that comment. O yorumla çizgiyi aştı, sınırı aştı. Hit rock bottom. Dibe vurmak. He hit rock bottom after losing his job. İşini kaybettikten sonra dibe vurdu. Hit rock bottom. Wreck your brain. Kafa patlatmak. I'm wrecking my brain but I can't remember her name. Adını hatırlamaya çalışıyorum. Aklıma gelmiyor. Hani onu adını hatırlamaya çalışıyorum. Buna kafa patlatıyorum ama aklıma gelmiyor anlamında söylüyor. Hit the ceiling. Çok sinirlenmek. When he found out, he hit the ceiling. Öğrendiğinde çok sinirlendi. Sweet talker. Ağzından bal damlıyor, tatlı dilli yani. He is such a sweet talker. Be careful. O çok tatlı dilli, dikkat et. Hold your horses. Acele etme, dur biraz. Hold your horses, we are not ready yet. Sakin ol. Henüz hazır değiliz. Acele etme. Over nothing. Sudan sebeplerle. They argued over nothing. Hiçbir şey yüzünden tartıştılar. Yani sudan sebeplerle tartıştılar. In deep water. Zor durumda olmak. She is in deep water after lying to her boss. Yöneticisine yalan söylediği için başı dertte, zor durumda. In deep water. Go off the rails. Zıvana'dan çıkmak. He went off the rails after losing his job. İşini kaybettikten sonra zıvana'dan çıktı. Hani işler rayından çıktı diyoruz ya, o aslında. Go off the rails. In over your head. Kapasitenin üstünde bir şeyin içinde olmak. Yani boyunu aşmak. I think I'm in over my head with this project. Bu projede sanırım boyumu aştım. Yani bence bu proje benim boyumu aşıyor demek istiyor. Fly off the handle. Saman gibi parlamak. He flew off the handle for no reason. Hiçbir sebep yokken öfkelendi. In the blink of an eye. Göz açıp kapayıncaya kadar. It was over in the blink of an eye. Biz göz açıp kapayıncaya kadar bitti diyor. Clam up. İçine kapanmak, suskunlaşmak, suspus olmak. He climbed up in class. Ders sırasında suspus oldu. In the long run, uzun vadede. It's hard now, şu an zor, ama uzun vadede değerli olacak. In the long run. Speak in riddles. Karnından konuşmak. İçine içine konuşmak, imalı konuşmak. She always speaks in riddles. Just say it clearly. Hep imalı konuşur. Açık açık söyle diyor. In your shoes. Senin yerinde olsam I wouldn't do that if I were in your shoes. Senin yerinde olsam bunu yapmazdım. In your shoes. Break the ice. Ortamdaki gerginliği azaltmak, ortamı yumuşatmak yani. He told a funny joke to break the ice at the meeting. Toplantıda ortamı yumuşatmak için komik bir şaka yaptı. It rings a bell. Tanıdık geliyor. That name rings a bell but I am not sure. O isim tanıdık geliyor ama emin değilim. It rings a bell. Now the ropes. Bir işin nasıl yapıldığını iyi bilmek. He just started, yeni başladı. But he already knows the ropes. Ama şimdiden her şeyi biliyor gibi diyor. Let the dust settle. Ortalık yatışsın, sakinleşmek. Wait and let the dust settle. Bekle ortalık sakinleşsin, ortalık yatışsın. Let your hair down. Rahatla kafanı boşalt. It is the weekend. Hafta sonu geldi. Time to let your hair down. Artık biraz rahatlayalım, gevşeyelim. Miss the point. Meseleyi anlamamak. You missed the point of the story. Hikayenin anlamını kaçırdın. Hikayedeki meseleyi anlamadın. Noktayı kaçırdın. Not my cup of tea. Benlik değil. Bana göre değil. Horror movies aren't my cup of tea. Korku filmleri bana göre değil. On thin ice. Riskli bir durumda olmak. Hani biz de diyoruz ya ince buz, is buz üstünde diye. Bu da aynı aslında. You are on thin ice with your teacher. Öğretmenin ne ip üstündesin? Hani ince buz üstünde yürüyorsun. Riskli durumdasın. Out of the question. Söz konusu bile değil. That price is out of the question. O fiyat söz konusu bile olamaz. Out of this world. Olağanüstü, harika. This cake is out of this world. Bu pasta harika. Over the moon. Çok mutlu. She was over the moon about her promotion. Te terfi aldığı için çok mutluydu. Put all your eggs in one basket tüm umudu tek bir şeye bağlamak. Don't put all your eggs in one basket. Tüm riskleri aynı yere yükleme diyor. Put your food in your mouth. Pot kırmak. I really put my food in my mouth at dinner. Yemekte büyük pot kırdım. Put your food in your mouth. Rock the boat. Ortalığı karıştırmak. Don't rock the boat. Everything is fine. Ortalığı karıştırma, her şey yolunda. Rock the boat. Sit on the fence. Kararsız kalmak. He is sitting on the fence and won't choose a side. Ne yana döneceğini bilemiyor, kararsız kaldı. Sleep on it. Üzerinde biraz düşünmek. Don't rush, acele etme. Sleep on it before deciding. Karar vermeden önce bir gece düşün. Üzerinde biraz düşün. Spill the tea, dedikodu yapmak. Girl, spill the tea. What happened at work? Hadi anlat bakalım, anlatın. İşte neler oldu. Steal someone's thunder, Başkasının başarısını gölgede bırakmak. She stole my thunder with her announcement. Take it with a grain of salt. Çok da ciddiye alma. Take what he says with a grain of salt. Söylediklerine hemen inanma. Söylediklerini çok ciddiye alma. The best of both worlds. İki iyi şeyi bir arada yaşamak. Working from home gives me the best of both worlds. Evden çalışmak bana iki dünyanın en iyisini sunuyor. İki iyi şeyi bir arada yaşatıyor diyor. The tip of the iceberg. Görünen kısmı. What we see is just the tip of the iceberg. Gördüğümüz şey sadece buzdağının görünen kısmı. Throw in the towel. Pes etmek. Pes ediyorum diyor. Bizde de söyleniyor havlu atmak. True tick and teen. Her koşulda iyi günde kötü günde. She stood by me. True tick and teen. İyi günde kötü günde yanımdaydı. Tie the knot. Evlenmek. They finally tied the knot last summer. Sonunda evlendiler. Time flies. The time flies when you are having fun. Eğlenince zaman su gibi akıp geçiyor. To be on the safe side. Ne olur ne olmaz diye garantiye almak. Take your umbrella just to be on the safe side. Şemsiyeni al işi garantiye al. Yani ne olur ne olmaz şemsiyeni yanına al. To good to be true. Gerçek olamayacak kadar iyi. That deal sounds to good to be true. O anlaşma kulağa gerçek olamayacak kadar iyi geliyor. Up in the air. Belirsiz, netleşmemiş. The vacation plans are still up in the air. Tatil planları hala belirsiz. When it rains, it pours. Aksilikler üst üste gelir. First the car broke down, now the fridge. When it rains, it pours. Önce araba bozuldu, sonra buzdolabı. Üst üste geldi. Your guess is as good as mine. Ben de senin kadar biliyorum. I don't know your guess is as good as mine. Ben de bilmiyorum. Senin tahminin de benimki kadar geçerli. Ben de senin kadar biliyorum. Zip your lip. Çeneni kapa. You had better zip your lip before you say something wrong. Yani burada diyor ki bir şey söylemeden önce çeneni kapasan iyi olur. Sussan iyi olur. Zip your lip. Drive someone up the wall. Birini deli etmek. That noise is driving me up the wall. Bu ses beni deli ediyor. Eat like a horse. Çok yemek yemek. You ate like a horse today. Bugün kurt gibi yedin. Bizde mesela kurt gibi yemek anlamında söylenir. Onlar da bunu horse'la söylüyorlar. Mesela daha az yemek anlamında da biz de diyoruz ya kuş gibi yedin diye. Onu da yine eat like a bird olarak söylüyorlar. Speak your mind. Açıkça fikrini söylemek. Don't be shy. Çekingen olma, utanma. Speak your mind. Açıkça fikrini söyle, düşündüğünü söyle, içinden geleni söyle. Next someone. Başının etini yemek dırdır etmek. Stop nagging me. Başımın etini yemeyi bırak. Nag someone. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu arada katıl üyelerine özel ayrıcalıklar hakkında bilgi almak istiyorsanız videonun açıklama kısmına bakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, aklınıza takılan sorular varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve bu videoda en çok şaşırdığınız deyim hangisi? Onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.